Şiir öylece yanım kalacak. Demek şimdi gidiyoruz. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Gidiyoruz. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun. Git. Beni yaran bir şehir gibi terk et. Haydi, git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet seni bir gören olmasın. Dikkat et. Dostlukmuş. Ölüme yürümekmiş. Üstüne titremekmiş. Vefa yapmış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış koymaz deyip sancını bir kilo rakiye gömsen de gece yarıları asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış gitmek istiyor git bir delikanlı asla beden aşmaz bakma. Git. Dışarısı dinamit. Dışarısı enkaz. Şunu cebine koy. Ne olur. Ne olmaz. İhtilal mağdurlarıydık. Kimsemiz yoktu. Yaralarımız aman vermiyordu canımızı. Kimseye duymamıştık oysa. Masumdu. Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin noktasına çığ öfkemiz. En az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkan da ellerimiz. Artık bitti. Kırılsın kapı çarşıları, kırılsın bu can sorma, dışarısı panik, dışarısı izdiham. Biliyorum, seni vuracaklar bu akşam. Ne çok yüre verdik üst üste, ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu. Zeytin güzel akşamlarımız. Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi İçeriden çürümüşüz meğerse. Oy benim yaram, oy oy. Her gelen ölüm yazmış. Her giden ayrılık istemiş. Bu talihsiz maceramızı kendini arıyorsun. Git. Aptal bir hayat kur. İçinde beni barındırmayın. Kal. Git. Dışarısı barut. Dışarısı gardiyan. Yine bir de ben olurum. Sana parçalarım. Demek şimdi gidiyorsun. ancak Demek şimdi gidiyorsun. Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile. Demek mecbur istikametlerin ayrılığı gösteren o adresiz kavşağında. Oy benim yarım. Demek şimdi gidiyorsun. Ve bana bir tek seçenek katıyor güle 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 Beni öldürüyorsun Git Kalmasın hiçbir yerde kalmasın izin Durma git Kafamı yumruklayıp Ardın sıra ağlarsam Şerefsizim